Açık alınla, Başı açık.
Başı dik,
Aklı hür, vicdanı hür.
Özgürlüğe karşıysan demokrasiye.
az gelir sana yediğin küfür.
Ha canım benim, teşekkür ederim.
Şey değil.
Eşref yok mu?
Eşref odasında kitap okuyor.
Neden çaya gelmedi?
Canı istemiyormuş.
Ha bana bak. Hazır Eşref burada yokken senden bir şey konuşacağım.
Ne?
Sence bu bizim oğlan gay mi?
O ne demek be?
Yani kızlardan değil de erkeklerden mi hoşlanıyor?
Ağzından yel alsın. Nereden çıkartıyorsun böyle şeyleri?
Merhaba anneciğim, babacığım.
Merhaba yavrum, merhaba çocuğum.
Afiyet olsun.
Gördün mü? Merhaba anneciğim, babacığım yaptı.
Neyi? E sen de yaparsın ara sıra böyle şeyleri. Allah Allah.
Ben de mi gayim diyorsun?
Hay Allah'ım ya Rabbim ya.
Yani şimdi değil, epeydir aklımda bu. Bizim oğlan kesin gay. Yani homo, yani yumuşak.
Sedat, Sedat akşam akşam insanın yüreğine indireceksin ha. Ay evlerden ırak.
Dün sabah evden çıkarken de kırıtır gibi hareketler yapmıştı, hatırlasana.
Hiç de kırıtır gibi hareketler yapmadı. Abartıyorsun.
Peki en son bizi ne zaman bir kızla tanıştırdı?
Şey, ben hatırlamıyorum.
Ben de hatırlamıyorum. Eşek kadar oldu, hala bir kız arkadaşı yok.
Ay geçen gün de şaka yolu takılmıştım. Nadire Hanım'ın kızı Ebru'yla tanıştırayım seni demiştim. Yo istemem demişti.
Hadi bakalım, buyur buradan yak. Yani bizim oğlan gay, homo, yumuşak, yani top.
Ay deme Sedat, içim fena oluyor vallahi.
Derim, diyeceğim. Şimdi bütün homoları, topları siz televizyona çıkarın. Ondan sonra bizimkiler de böyle oluyor. Oradaki topları görüyorlar, böyle oluyorlar. Yani sigara sağlığa zararlı da homoluk değil mi? Bu bize olmamalıydı, olmamalıydı. Ama konuşmak lazım bununla.
Aman Sedat, öyle birdenbire pat diye söyleme sakın. Yavaş yavaş konuşalım, tamam mı?
Ulan homoluğun, topluğun yavaş yavaş mı olur? Birdenbire konuşacak. Sen homo musun oğlum diyecek. Gel benimle gel. Gel buraya. Oğlum, bana cevap ver. Sen gay misin, yumuşak mısın, top musun?
Hoppala, bunu da nereden çıkarttınız ya?
Bana top top cevap verme, kırıtma. Açık söyle.
Ya tabii ki de değilim. Niye böyle düşündünüz ki anne?
Neden mi kız arkadaşın yok senin? Niye bir günden bir güne bir kız arkadaşını getirip de bize anne baba bakın bu da benim kız arkadaşım diye tanıştırmadın? Hı?
Mesele bu mu? <laughs>
Lan yumuşak yumuşak gülüp de adamın kafasını bozma. Niye senin bir kız arkadaşın yok?
Var baba var. Var da sizin memleketin halinden haberiniz yok galiba. Bakın Ece ile olanları anlatayım.
Beni ailenle ne zaman tanıştıracaksın Eşref?
Bir ara tanıştırırım Ececiğim.
Çekiniyor musun yoksa?
Ya ne alakası var, bizimkiler aydın insanlar.
Lan utanmıyor musunuz lan böyle ahlaka mugayir oturmaya ha?
Burada aile var lan zibidiler.
Abi ana baba terbiyesi yok ki bunlarda. Utanmasalar cız cıbıl oynaşacaklar.
Ya ne alakası var kardeşim? Beş dakika hava almaya geldik. Ayrıca hiç de ahlaka mugayir bir durumumuz falan da yok.
Sus lan sus, atın şuraya.
Acımayacaksın lan bunlara. Herkesin oğlu var kızı var. Memlekette bunlar yüzünden ar namus kalmadı ha.
Ya bir araba sopa yedik orada. Ece de hastanede travma geçirdi. Bir daha da sokağa falan çıkamadı korkusundan.
Vah garibim vah.
O gene bir şey değil. Ben size Banu'yla olanları anlatayım.
Yavruya bak be, iyi parça.
Biraz da biz bakalım şunun tadına baba.
Ne oluyorsunuz lan, kendinize gelin.
Gel buraya gel gel. Kes ulan dinle. Bana şapur şupur da bana gelince mi? Ya lan? Kes sesini bebek. Etraf aile dolu. Biraz ahlak dersi veriyoruz işte. Fena mı?
Ulan dağ başı mı burası?
Hadi oğlum, sırada biz varız daha, çabuk ol.
İmdat, yardım edin.
Tamam lan tamam. Tamam.
Birsu'yla beraber pastanede oturuyoruz. Akrabaları gelip bizi bastılar. Tekme tokat giriştiler ikimize de. Ya Münevver'le deniz kenarında oturuyoruz anne, masum masum. Polis alıp bizi karakola götürdü. Sonra bir gün Ceylan'la beraber sokakta yürüyoruz. on beş yirmi kişi bize saldırmaz mı? Neymiş efendim, ahlak elden gidiyor. Baba sen ağaca bakmaktan ormanı göremiyorsun. Memleket yavaş yavaş elden gidiyor, sizin haberiniz yok be.
Vay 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 anasına be. Vay anasına be. Ulan bizim gençliğimizde bile böyle değildi hanım.
Ya sen bizim kusurumuza bakma evladım ya. Hadi sen git kitabını oku. Hadi,
Hadi canım.
Tamam. İyi geceler babişkom. <laughs> Allah'ım yarabbim ya.
Hadi bay bay nonoş.
Sayın seyircilerimiz, bu akşamki konuğumuz Sayın Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan. Efendim, bir teğet geçti dediniz, büyük olay oldu.
Bunun ben de farkındayım. T Y T öğrenmek için lise sınavlarına katılıyorum.
Size ne göstersek canınız çok sıkılır?
Deniz Baykal'ı.
Davos'ta gözler üzerinizdeydi. Size Davos kahramanı diyebilir miyiz?
Az bile yaptım. Şimdi olsa ne yapacağımı çok daha iyi biliyorum.
Welcome back um, to Davos, Mister Prime Minister. We should first
Bak, bak.
tell you how pleased we are that Finally, the negotiations.
Olayları çarpıtıyorsunuz. Herkes on beş dakika konuşuyor. Ben beş dakika konuşamadım şurada.
Mister Prime Minister.
Eğer bana müsaade ederseniz ben Ermeni konusundaki düşüncelerimi söylemek
Prime Minister.
Sorry.
istiyorum. Bak çek elini.
Sorry.
Çek elini bak.
Prime Minister.
One minute. One minute.
Mister President, I want to, I have to talk, talk about your military.
Lan one minute. One minute. Bak.
President, Mister President, sorry, sorry.
Bak. Bak yaşça benden büyüksün.
President, so your, your position is, Mister
Bana öyle gözlerini devire devire bakma. Bak.
Prime Minister.
President, I have to talk, but sorry, I have to talk.
Bak. Ben bir daha Davos'a gelmem. Gelirsem iki olsun.
Your military, your military, your, your section is,
Bu da böyle biline. Oğlum çek şu elini. Lan çek şu elini.
sir, sorry, sorry.
Sen...
Mister Prime Minister.
Ben bir daha...
Prime Minister.
One minute. One minute.
Oh my God, what happened?
Hepiniz...
What happened?
Hepiniz... Hepiniz... One, bir daha Davos'a gelmem. Bu da böyle biline.
Efendim, bir gemi hikayesidir gidiyor. Sizin ya da oğlunuzun bir gemisi mi var Allah aşkına?
Efendim iki gemi var sahilde. Bir tanesi büyüğünden yavrulamış. Neticede yavru bir gemi. Yani ne yapalım, sokakta mı bırakalım? Aldık, besledik, büyütüp tekrar denize bırakacağız.
Beraber yürüdük biz bu yollarda en çok sevdiğiniz şarkı galiba. Her fırsatta okur musunuz?
Fırsat verin okuyayım.
Buyurun okuyun.
Beraber yürüdük biz bu yollarda, beraber ıslandık yağan yağmurda. Şimdi dinlediğim tüm şarkılarda bana her şey seni hatırlatıyor. Beraber yürüdük biz bu yollarda, beraber ıslandık yağan yağmurda. Şimdi dinlediğim
Bir yanda büyük ülke,
Bir yanda işsizlik,
Bir yanda gökdelenler,
öte yanda açlık.
her yerde üniversite.
Doğuda yok okuyacak bir okul.
Arada okumuş adam bul.
Kentte kentçe yönetim.
Kırsalda töre.
Şimdiki oyunumuzu izleyelim ona göre.
Ali, Veli, Ayşe üç kardeştir. Bunların yaşının toplamı otuz ikidir. En büyük abi Ali'nin yaşı on dört olduğuna göre ileride namussuzluk sonucu Ayşe'yi vuracak olan küçük kardeş Veli'nin yaşı kaçtır? Sen söyle bakayım.
Agam bu Ayşe kim, ben hemen vurayım.
Ulan misal veriyoruz ya, otur yere ya tübe tübe.
Lan! Ulan dağıtın şu bebeleri lan.
Oğlum hadi kalkın, tamam bugün bu kadar. Haydi haydi.
Hadi bakayım. Hadi dağılın bakayım, bir şey konuşacağım.
Hadi.
Ulan gene de size teşekkür ediyorum. Çünkü bebelere töremizi öğretmek çok iyi oluyor.
Vallahi çok iyi oluyor ha, törelerimiz yaşıyor.
Heh, size bir şey söyleyeceğim. Ulan hatırlıyor musun geçen sene şöyle kendi ellerinde güzel bir şöyle ablanı vurmuştun?
Ulan hatırladın mı? Ulan şöyle bir kendine şey et. Bak bakayım bana bir kafayı toparla.
Ha.
Hatırladın mı?
Yok hatırlamayayım. Ha hatırladım.
Ablan olay yerinde ölmemiş ya.
He.
Hastahanede vermiş son nefesini.
He.
Ulan annen de hastaneye gitmiş idi.
He.
Hey orada ona ayaküstü kağıtlar imzalatmışlar.
Ya neymiş o kağıt?
Ablanın organlarını bağışlamış.
Aa!
Ablan kısmen de olsa yaşıyor. Gel benimle.
Mışık.
Ulan ablanın böbreği bu karıda yaşıyordu. Onu vurmak suretiyle kısmen de olsa ablanı temizlemiş oldu.
Ha.
Aha. İşte kalbi de bu heriftedir. Şimdi sıra bunda. Temizle şu herifi, abla konusu hallolsun.
Ya baba bir şey diyeceğim.
Ya hadi.
Vallahi bir şey diyeceğim. Bu kadar suçsuz, günahsız insanı yok edeceğimize, aha bu töre denilen canavarı yok etsek daha iyi değil midir?
Siye küstüm. Gideyim. Hele bak hele bak.
Tıp. Hayır, adli tıp.
Ha.
Anlat bakalım Seyfi Sekmez. Sabri İri'yi niye vurdun?
Namus meselesi efendim.
Canım onu anladık. Ne yaptı adam sana?
Ne yapmadı ki?
Ya yapmadıklarını bırak, yaptıklarını anlat.
Efendim, mahallemizde altı tane it kopuk kızıma tecavüz etmişti. Kızım bu olayı bize anlattığında aman dedim kızım, kimseye söylemeyelim, kimsenin haberi olmasın. Epey bir süre sakladık herkesten. Bir gün evde Sabri ile çay içerken ağzımdan kaçırdım ben bu olayı.
Yapma be abi. Hiç duymadık vallahi. Ne zaman oldu bu olay?
Beş altı ay kadar oluyor.
E adamlar yakalanmadı mı?
Yahu yavaş biraz, yerin kulağı vardır. Adamlar yakalanmadı çünkü şikayetçi olmadık.
E polise gitmediniz mi peki?
Yok, gitmedik.
Abi senin kafan mı güzel? Ne diyorsun sen ya?
Boş ver. Boş ver. En iyisi unutmak. Hiç böyle bir şey olmadı. Sen de unut.
Ya abi sen manyak mısın nesin ya? Şu kızının başına gelenlere bak, bir de sendeki şu rahatlığa bak. Puh senin kalıbına hemen. Allah Allah. Vallahi bir daha seninle konuşmayacağım ha. Puh.
Sabri haklı. Dağ başım burası. Niye şikayetçi olmuyorsun?
Olmadım, olamazdım da. Sabri denen bu adam sanki üstüne vazifeymiş gibi gitmiş polise her şeyi anlatmış.
Onun için mi öldürdün adamı?
Efendim benim yaşadıklarımı bir ben bilirim bir de Allah. Bir de şimdi anlattıktan sonra siz bileceksiniz. Her şey bu adamlar hapse atıldıktan sonra başladı.
Kızının ruhsal durumunun bozulup bozulmadığına dair adli tıp raporu lazım.
Kızımın ruhsal durumunun bozulup bozulmadığına dair rapor mu?
Evet.
Yani bir genç kız altı kişinin tecavüzüne uğradığı halde ruhsal durum bozulmamış olabilir mi?
Olabilir.
O zaman ben senin var ya tam...
Sen ne biçim konuşuyorsun hayvan herif? Çık dışarı, polis çağıracağım şimdi. Çık!
Bak gördün mü? Sen lafına bile dayanamadın. Yürü kız. Efendim rapor alabilmek için gittik Adli Tıp Kurumu'na. Üç tane iri iri sakallı, bıyıklı adam eşler kızımın karşısına. Anlat dediler.
Anlat.
Sonra işte beni soydular.
Hepsini mi çıkardılar kızım?
Yok. Şeyim kaldı.
Neyin kaldı?
Çoraplarım.
Bak kızım, bize her şeyi detayıyla anlat. Her şeyi bilmek zorundayız. Bir dakika, ben bir çay alayım, bir dakika.
Efendim sonra kızımın ifadesini aldılar. Kızım on yedi yaşında olduğundan ve o kurulun çocuk psikiyatrı bulunmadığından bir şey yapamayacaklarını söylediler ve bizi başka bir şehre yolladılar.
Anlat çocuğum.
İşte sadece çoraplarım kalmıştı. İkisi de elimden tutuyordu.
Efendim altı kişilik kurulun üçü kızın ruh sağlığı bozulmuştur dedi. Diğer üçü hayır efendim ruh sağlığı bozulmamıştır dedi. Ve biz de tabii oradan bir sonuç alamayınca bizi başka bir şehrin adli tıp kurumuna gönderdiler. Yeni gittiğimiz kurul kızın ruhsal durumu bozulmamıştır dedi. İtiraz ettik. Kızın bu tecavüz olayını birçok şehirde birçok uzmana defalarca anlattıktan sonra Nihayet istediğimiz raporu aldık.
E almışsın işte istediğin raporu. Gözün aydın.
Raporu aldık almasına ama bizim ikamet yerimiz başka, sanıklarınki başka. Olay yeri de başka olduğundan bu sefer de davanın hangi il mahkemesinde görüşüleceği problem oldu efendim.
Ya bu adamlar bu kıza tecavüz eden adamlar. Başka araç yok muydu?
Başka araç yok, ödenek bu kadar.
Efendim o adamlarla o arabada iki sene göz göze diz dize gezdik durduk. İki yıl ceza aldılar. O da yattıkları süreye sayıldı. Şimdi dışarıdalar.
Kızın şimdi nerede?
Kızım akıl hastanesinde. Bütün bunlar Sabri'nin yüzünden. Ona sus dedim. Kimseye söyleme dedim.
Anlaşıldı. Yaz kızım. Davanın ileri bir tarihe ertelenmesine, Adli Tıp Kurumu'nun sağlıklı olup olmadığına dair rapor istenmesine karar verildi.
Kirlenmek güzeldir. Kirletmek de.
Hatta bizzat kir.
Kirlenmeyen ne kaldı ki?
Şey efendim, mahalle halkı gelmiş sizinle görüşmek istiyorlar.
Sebep ne? Elektrikleri mi kesik, suları mı akmıyor yoksa yolları mı bozuk?
Hayır efendim, konuşmak istedikleri konu sigara yasağı.
Hoppala! İyi çağır gelsinler.
Buyurun.
Yahu bu ne hal?
Sigara yasağı yüzünden bu haldeyiz efendim.
Yanlış anlamayın Sayın Bakanım. Yani sigara yasağını kaldırın demiyoruz ama bari bizim mahalledeki Rasim abi için kaldırın.
Sebep ne? Ne diyorsunuz siz kardeşim?
Rasim abi asabi bir adamdı ama iyi kötü idare ediyorduk efendim. Fakat şimdi sigara yasağı konunca hepten tutamaz olduk yani efendim.
Günaydın Rasim. Ne yapıyorsun ya? Allah Allah.
Ha, bana bir paket.
Peki Rasim abi. Buyur Rasim abi.
Bir tane de çakmak ver. Çakmak.
Peki, peki Rasim. Buyur abim.
Abi bana bir kibrit.
Vereyim abi.
Günaydın abi.
Sana da günaydın lan.
Çayınız afiyet olsun.
Efendim bu mahalleliye yaptıkları. Bir de bunun akşamı var. Ben Rasim'in karısıyım da.
Vallahi efendim biz sigaraya karşıyız. Ama yasağına da karşıyız.
Sayın Bakanım, hiç olmazsa Rasim abiyi yasak dışında bırakalım.
Mahallemizi kurtaralım efendim.
Beni de kurtarın efendim.
Yahu kardeşim yasak yasaktır. Herkes için geçerli bu. Ona yasak buna değil olur mu?
Allah Rasim abi.
Rasim abi.
Ne konuşuyorsunuz lan burada?
Yok abi bir şey. Vallahi yok abi bir şey.
Oh! Ne yapıyorsun be?
Ben ne yaptığımı biliyor muyum? Ne hale getirdiniz lan beni? Ne bakıyorsun lan? He? Ne bakıyorsun?
Tamam, sigara zararlı ama asgari ücretle ev geçindirmeye çalışmak daha zararlı. Çocuğunu okutmak için dershane parası bulmak daha zararlı. İşsizlik, hastane kapılarında telef olmak daha zararlı. İnsan gibi yaşayamamak daha zararlı. Madem sigarayı yasakladınız, bunları da yasaklasanıza. Basından.
Mübaşir, sıradaki davanın taraflarını al bakalım.
Emredersiniz hakim. Buyurun. Buyurun, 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 buyurun. Çabuk, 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 çabuk.
Evet, davanın tarafları geldi, duruşmaya geçildi, davacıdan soruldu. Evet.
Sayın Yargıç, biz bu adamdan şikayetçiyiz.
Ne tesadüf, tam yerine gelmişsiniz. Buyurun.
Efendim, bu adam müvekkillerimin oturduğu sitede damacana su servisi yapmaktadır.
Damacana servisi yapmak suç mu yani?
Hayır efendim, suç olan o değil. Bu adam direkt damacanaya servis yapmış.
Ne yapmış, ne yapmış?
Efendim, anlayın işte.
Allah belanı versin.
Lan, susun, vallahi hepinizi atarım dışarı. Ya avukat bey kardeşim, ben yanlış mı duyuyorum? Yani şu herif bildiğimiz su damacasına... Ne?
Aynen öyle efendim.
Çocuğum doğru mu bu?
Efendim yaptık bir kere.
Ne bir keresi efendim, ne bir keresi?
Efendim yaptık birkaç kere.
Ulan normal bir şey gibi söylüyor bir de, tövbe tövbe.
İşte burada efendim.
Neymiş o?
Mağdure damacana efendim. Yakından görmek ister misiniz?
İstemez istemez. İstiyorsan sen bak.
Zaten havası bir şeye benzemiyordu İstanbul'un. Şimdi suyu bozuldu.
Hakim Bey, söz istiyorum.
Verdim.
Efendim, meğersem bu sapık bunu aylardır yapıyormuş. Ben ilk başlarda suda kireç falan var zannettim. Hatta sekiz yıldır gebe kalamayan gelinim geçen hafta doğurdu. İçinde şüphe kurtları var hakim bey. D N A testi istiyorum.
Lan beğendin mi yediğin altı?
Efendim iftira atıyorlar. Ben bir kere karılara dokunmam.
Ulan dolaylı yoldan diyor işte, anlamamazlıktan gelme.
Hakim Bey, ben kiloluydum. Rejim yapıyordum. Ama su içsem yarıyordu. Meğer sebebini sonradan anladık tabii.
Ulan Kaç yıllık hakimim, böylesini ne gördüm ne duydum. Damacana Bey.
Buyurun hakim bey.
Lan dünyada altı küsür milyar insan var, bunun yarısı kadın. Kendine göre bir kadın bulamadın mı ki damacanaymış, lastikmiş, pet şişeymiş uğraşıyorsun lan naylonlan maylonlan.
Zevkler ve renkler tartışılmaz hakim bey.
Bu ulan seni.
Canım çekti efendim. Bir de ben tükürebilir miyim? Müsaadeniz var mı?
Hayır efendim, müsaade etmiyorum. Siz işinize bakın. Bu olayın bir görgü tanığı yok mu?
Efendim, sanık mağdurelere asansörde tecavüz etmiştir. Elimizde M O B S kayıtları var. Şimdi efendim izin verirseniz apartman kapıcısı İsmet Efendi'yi dinletmek istiyorum şahit olarak.
Buyurun bakalım İsmet Efendi.
Hakim Bey, efendim, bu adam elinde dolu damacanayla apartmana girerken çok gergin oluyor. Ama biraz sonra elinde boş damacanayla oh son derece relax bir şekilde ağzında da bir dal sigara çıkıp gidiyor. Kendisine kaç kez ikaz ettim. Kardeşim kapalı alanda sigara içme diye. Ama biz hava sahamızı kurtarmaya uğraşırken bu adam böyleymiş.
Yahu peki akıl sağlığı yerinde mi bu herifin?
Efendim, doktoru dinleyelim.
Efendim, plastiğin vücutla teması son derece zararlıdır. Zira kanserojen maddeler içerir.
Ya bir psikiyatrist bulamadınız mı lan?
Yok efendim, hepsi televizyon programlarında.
Anladım anladım. Şimdi avukat bey biz e, bu adama bir ceza veremeyiz kardeşim.
Niçin efendim? Nasıl olur?
Lan, lan artistlik yapma, ne nasıl olur? Lan ceza kanununda bununla ilgili bir madde yok ki. Hayır, kanun korucunun aklına gelmemiş böyle bir şey. Bir bu şeytanın aklına gelmiş. Puh senin.
Ee, efendim kanundaki boşluklar?
Ya boşluk boşluk deyip durma kardeşim ya. Zaten adam boşluk lafını duyunca böyle oluyor ya.
Peki buna ne diyeceksiniz efendim?
Ne?
Efendim bu herif halk arasında pet şişe de denen bu küçük damacanaya da tacizde bulunmuştur.
Yuh, pis sübyancı ona nasıl kıydı?
Anlamazsın bunu, assın assın.
Utanmaz arlanmaz.
Pis sapık, tüh!
Hakim bey yemin ediyorum iftira atıyorlar. Bir kere o benim tipim değil.
Elindeyken yakaladık efendim.
İçecektim hakim bey.
Bittikten sonra ne yapacaktın? Hı?
Bakın susuyor.
Allah akıl fikir versin sana. Ne desem boş bu saatten sonra.
Buyurun hakim, buyurun. Buyurun, buyurun, buyurun.
Bu suyun tadı bir tuhaf ya.
E, belki de pet şişedendir efendim.
Lan bir burnunuzu sokmadığınız suyumuz kalmıştı. Ona da soktunuz lan şeyinizi, burnunuzu. Evet, yaz kızım. Ceza kanununda böyle bir madde bulunmadığından sanığın Allah'ından bulmasına karar verilmiştir. Çıkın sen, çıkın.
Aşık Veysel'i bilmez mi insan?
İnsan mıdır Mahsuni'yi tanımayan?
Ruhi Su'nun gitmiyor sesi kulağımdan.
Neşet Ertaş'ı tanımayanı saymam adamdan.
Devlet kadrolarına on bin atama yapıldığı bildirildi sayın seyirciler. K P S S sınavından altmış ve üzeri not alanlar arasından on bin kişi bugün yeni işlerine başladılar.
Allah Allah! Hadi be yalancılar. K P S S'den doksan aldım. Ne arayan var ne soran var.
K P S S ne demek?
Kamu personeli seçme sınavı demek. Yani devlet personele ihtiyacı olduğu zaman bu sınavı açıyor, iyi not alanları da görevlerine yerleştiriyor.
İşte ben de o on bin kişiden biriyim. Yarın gidip görevime başlayacağım. Mis gibi de iş vallahi.
Hadi ya. Vay anasını be. Ya sen doksanın üzerinde mi puan aldın?
Ya muhterem ne doksanı, ben elliyi bile zor aldım ya.
Allah Allah. Peki seni nasıl işe yerleştirdiler abicim?
Ha sen de K P S S'nin ne demek olduğunu bilmeyenlerdensin.
Biliyorum abicim. Kamu personelini seçme sınavı demek.
Ne o demek? Bilmiyorsun, kazanamamışsın işte. Oradaki K kamu değil, karıya türban giydirmek demek. İşte bak yengene ben de türbanı giydirdim, K bölümünü geçtim. Sen giydiremedin, kaldın.
Peki P ne demek?
Parti demek, iktidar partisine üye olmak demek. Ben gittim oldum, P kısmını atladım, sen kaldın. S ne demek?
Ne demek?
Sakal demek. Sakal bıraktım, ben o kısmı da geçtim.
Peki öteki S ne demek?
Secde demek. Secde edeceksin. Parti başkanına secde edeceksin. Parti büyüklerine secde edeceksin. Ben ettim, kazandım. Sen etmedin, kaybettin.
Vay anasını be. Demokrasi, vatanseverlik falan gibi kavramların değiştiğini biliyordum da. Lan bu kadarını da tahmin etmiyordum be. Peki abicim bir şey daha soracağım sana. Hı. Sizin terminolojinizde ordu ne demek?
Onu bilmeyecek ne var muhterem? Karadeniz kıyısında güzel, şirin bir ilimiz demek.
Ya bırak Allah aşkına ya. Ya televizyon seyredelim daha iyi.
Haberlerimizi izlediniz. Şimdi magazin programı...
<laughs>